Merhaba, ben Polen. Bodrum'da artık yeni bir stüdyomuz var. Hadi ben size şimdi onu göstereyim. Bakın ofisimiz ne kadar da güzel. Renkli koltuklarımız var. Üstelik çok rahatlar. Ve tabii ki de armutlarımız var. Burada videolarımızı hazırlıyoruz. Ama aşağıda gizli bir şeyimiz var. Hadi bakalım. Bu aynamız. Orada da en göz alıcı bölümümüz. Oyuncaklarımız tabii ki de. Bunlar erkekler için kılıçlar, arabalar, legolar. Bu da kızlar için bebekler, peluş oyuncaklar ve mutfak setleri. Ama burada, burada ne olduğunu öğrenmek ister misin? Hadi gidelim. Bu odada biz videolarımızı çekiyoruz. Bu dekorasyonlarımız. Bunlar da lambalarımız. Burada şimdi video çekilmiyor. Hadi gidelim. Harika koltuklarımızda oturup iki laf ederiz. Burada ne var? Çok merak ettim şimdi. Hadi bir göz atalım. Hmm, şimdi buradaki resimlere bakalım. Nestea, cappuccino, sıcak çikolata, çay. <gasps> Ne olduğunu tahmin ettin mi? Tabii ki de kahve makinesi. Hadi açalım. Opa! Ne kadar da güzel. En sevdiğim renk kırmızı. Kullanma kılavuzuna göz gezdirdim. Şimdi buraya su dolduruyorum.
Şimdi buraya bardak koymak gerekiyor. Bardak? Ha, buradalar. Bardağı koyuyoruz. Bir kapsül seçelim. Hmm, galiba latte içeceğim. Kapsüllerimizi alıyoruz. Açıyoruz. Koyuyoruz. Ve kapatıyoruz. Kapsülümü değiştireyim. Yeni kapsülümüzü koyuyoruz. Bu latte benim. Ama senin için boş bir bardağım var. İstersen bir gün bana gelip kahve içebilirsin. Ve video çekilirsin. Görüşürüz.